Olta T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi Süper Lig'in tamamı beşinci ve altı beşinci ve altıncı haftayı da konuşacağız arkadaşlar. Şimdi hemen de küçük bir duyuru yapacağım. Kanalıma abone olun. Beğen tuşuna basın ve sonraki canlı yayında görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen de beşinci haftayı konuşacağım. Altay Göztepe. Bu maçta Altay kazanacak dedim. Evet, Altay kazandı. Göztepe Santander Başakşehir'e karşı beraber olduğu için bu yüzden de söyleyeceklerim yok yani. Ama geçmiş olsun diyorum. Yani o konuyu uzatmaya yüzüm yok. Yeni Malatya Spor Fatih Karagümrük. Buyurun. Buyurun buna. Söyleyeceklerim yok. Yani. Söyleyeceklerim yok. Söyleyeceklerim yok. Yani. Ne diyeyim? Ne diyeyim yani? Sivasspor Antep Fenerbahçe maçındaki gibi yeni beraber kaldılar. Fenerbahçe maçında beraber kalmışlardı. Şimdi Antep'e beraber kaldılar. Bu maç Antep kazanacak dedim. Ama olmayınca olmuyor. Yani kendim düşüncemi söylüyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kasımpaşa sıfır.
Trabzonspor bir. Buyurun. Buyurun. Bu skora bak. Ama olsun. Hiç sıkıntı değil. Kasımpaşa'nın skoruna bak. Trabzonspor'un skoruna bak. Neyse. Uzatmaya yüzüm yok. Adana Demirspor üç, Rizespor bir. Ben buna Rizespor kazanacak dedim. İçimden bir ses öyle söylüyor. İçimden bir ses değil de yani düşüncem, yani içimden bir ses öyle söylüyor. İçimden bir ses öyle söylüyordu. Yani içimden bir ses değil de ben kendim düşüncemle öyle düşünmüştüm. Çaykur Rizespor alır diye. Ama maşallah. Maşallah. Hatayspor iki ne oldu ki? Tam iki sıfır gerideyken söyleyeceklerim yok. Yani hop iki iki hop üç iki. Söyleyeceklerim yok yani. Giresunspor, Konyaspor berabere kaldı. Galatasaray, Alanyaspor, yani Galatasaray bir sıfır mağlup oldu. Hatayspor iki sıfırda kazandı Kayserispor'a karşı. Biz de iki sıfırla şey Hatayspor, Kayserispor gibi kazandı. Biz de iki sıfırla kaybettik. Hem de Aykut Hoca'nın takımında. Maşallah. Maşallah. Yani maşallah. Lige kötü başlayan takım beşinci haftasında hop bize karşı kazanıyor. Söyleyeceklerim yok. Evet arkadaşlar.
altıncı haftayı konuşuyoruz. Rize Spor, Hatay Spor, Santander Spor. Kendim düşüncem, kendim düşündüğüm skorları veyahut da hangi takım alır hiç söylemek istemiyorum. Çok güzel fix, fikstür Santander. Fatih Karagümrük Antalya Spor da için geçerli. Yine Malatya Spor, Sivas Spor. Yani onda ne diyeyim yani. Evet arkadaşlar, hemen de bakalım. Beşiktaş Adana Demirspor. Şimdi ben Beşiktaş kazanır dersem musavallık diyecekler ki sen nasıl bir Fenerlisin diyecekler. Adana Demirspor kazanır dersem yine Beşiktaş kazanır. Söyleyeceklerim yok. Gaziantep Başakşehir. Başakşehir bu maçı da alması lazım. Bak bu maçı alması lazım. Bize karşı ilk sıfır mağlup geçen Başakşehir şimdi Antep'e karşı oynayacak. Söyleyeceklerim yok. Kayserispor Galatasaray. Kayserispor alır. Tam Adana Demirspor Beşiktaş. Beşiktaş Adana Demirspor. Adana Demirspor alacak. Antep alacak. Kayseri alacak. Göztepe Hatayspor. Göztepe, Göztepe bu maçı eminim kazanması lazım. Yani eminim kazanması lazım. Konya Konyaspor, Trabzonspor. Trabzonspor alır diyorum. Fenerbahçe Giresunspor. Yarın Santander canlı yayın yapacağım. Ee, yarın Santander canlı yayın yapacağım. Ee, muhtemelen kadroyla ilgili Santander konuşacağız. İşim çıkmazsa. Ama bu maçta kesinlikle kazanmamız lazım. Öbür maçı unutup diğer maçımıza geçmemiz lazım. Ama söyleyeceklerim yok. Yani Giresunspor muhtemelen kaybedecekti. Ona geçmiş olsun diyorum. Ben bir Fenerli olarak da beşinci şey altıncı haftasında altıncı haftasında Santander altıncı haftasında Santander ee, kazanacağız yani. Söyleyeceklerim yok. Alanyaspor Kasımpaşa, Kasımpaşa bu maçı kazanacak. Evet arkadaşlar. Şimdi bu kadardır. Size iki üç tane şarkı açacağım. İnşallah telif hakkı yemediği sürece bakalım. Yani şahta telif hakkı hakkı yemediği sürece hemen de
Bu dönemde her şey daha zor. Ay elim ayağıma karıştı, ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam? Gül renginde gün doğarken, boğazdan gemiler usulca geçerken, gel çıkalım bu şehirden. Ağaçlar, gökyüzü ve toprak uyurken, dolaşalım kumsallarda, çılgın kalabalık artık uzaklarda. Yorulursan yaslan bana, sarılıp uyuyalım gün batımında. Belki üstümüzden bir kuş geçer, kanadından bir tüy düşer, gider döne döne gökyüzünden. Hiçbir yüz güzel değil senin yüzünden. Haydi kalk gidelim bu şehirden.
Gün doğarken ya da güneş batarken, belki kuşlar geçer üstümüzden. Kanatları senin ellerinden, ellerinden. Gül renginde gün doğarken, boğazdan gemiler usulca geçerken, gel çıkalım bu şehirden. Ağaçlar, gökyüzü ve toprak uyurken, dolaşalım kumsallarda, çılgın kalabalık artık uzaklarda. Yorulursan yaslan bana, sarılıp uyuyalım gün batımında. Belki üstümüzden bir kuş geçer, kanadından bir tüy düşer, İner döne döne gökyüzünden. Hiçbir yüz güzel değil senin yüzünden. Haydi kalk gidelim bu şehirden. Gün doğarken ya da güneş batarken, belki kuşlar geçer üstümüzden. Kanatları senin ellerinden. Haydi kalk gidelim bu şehirden. Gün doğarken ya da güneş batarken, belki kuşlar geçer üstümüzden. Kanatları senin ellerinden, ellerinden.
Sol la si do mi fare, bak bir iki üç fare, oturmuşlar bir yere, milyon zade. Sol fa do re mi fa, bir tanesi kel kafa, koy üçünü rafa, milyon zade. Boşuna da uğraşma, peşimden de koşma, yersin sopa sonra milyon zade. Yutmadı koyunu, bekle sonunu, pencere yerde, milyon nerede? Otur paşa paşa, katmayın bu aşağı, çek bir tane yeşe, milyon zade. Telefonda dinledik, onu içinde geldik, etmezsiniz metelik, milyon zade. Boşuna da Temmuz, Ağustos, Eylül, her mevsimde durma gül. Hayat inan çok kısa, belki çıkmayız yaza. Hayat inan çok kısa, belki çıkmayız yaza. Boş vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya.
Sen de.
Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya. Ahmet, Mehmet, Süreyya, hepsi boş, hepsi hülya. Bir gün hayat bitecek, dersin görmüşüm rüya. Bir gün hayat bitecek, Dersin görmüşüm rüya. Boş vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya. Aldatırlar, aç gözünü, unut artık geçmiş dünü. Her akşam ayrı güzelle sen de geçir her gününü. Her akşam ayrı güzelle sen de geçir her gününü.
Jolie muhteşem Eylül fırsatları başladı. Eylül ayı boyunca yapacağınız rezervasyon.
Sardı korkular, gelecek yıllar. Düşündüm sensiz nasıl yaşanacaklar. Gözlerimde canlanınca yaptığım haksızlıklar. Güçlendim, her şey bambaşka olacak. Döndün bak, geldin şimdi. Bugün aslında nasıl sabırla bekledim değil. Seni yalvarırken görmek, seni ağlatabilmek. Geçmişi senden geri almak, bütün ümidimdi olmaz artık. Kapı açık, arkanı dön ve çık, oh, istenmiyorsun artık. Bir zamanlar sen de bana acımadın, yalnız kaldım, yıkılmadım, ayaktayım ama yaşadım ben, yaşıyorum. Başım yukarıda meydan okuyorum, hayata ve sana, gönlüm doluyor aşkla, barıştım bak hayatla, başladım hey, yaşamaya. Hey, hey.
Şimdi gel de gör beni, bambaşka biri. Topladım dağılan kalbimin her köşesini. Ardından ağlayan o zavallı kız nerede şimdi gel gör beni. Sevenlere vereceğim sevgimi, her şeyimi. Bugünü aslında nasıl sabırla bekledim değil. Seni yalvarırken görmek, seni ağlatabilmek. Geçmişi senden geri almak bütün ümidimdi, olmaz artık. Kapı açık, arkanı dön ve çık. İstenmiyorsun artık. Bir zamanlar sen de bana acımadın. Yalnız kaldım, yıkılmadım, ayaktayım, yaşadım. Yaşıyorum, başım yukarıda meydan okuyorum. Hayata ve sana, gönlüm doluyor aşkla. Barıştım bak hayatla, başladım hey, yaşamaya.
Bu şarkı bitsin, sonrasında Fenerbahçe ilgili üç beş tane söyleyeceklerim var. Şimdi Fenerbahçe'yi tamam mı? Niye bu sene şampiyon olamıyor? Biliyorsunuz ki Fenerbahçe üç hafta kazanıyordu fakat Sivas maçından sonrasında ipler koptu. Bu yüzden de Sivas maçından sonrasında ipler koptu ve hatta ve hatta şunu da söylemek istiyorum ki önceki canlı yayında zaten izleyenler vardır. Ee, kimden gitmesi gerekenler söylemiştim. Bir kısmı gitti tabii ki de. Caner olsun, Gökhan Gönül olsun, olsun, Ozan Tufan olsun. Yani gidenler gitti. Ee, Thiam da gitti tabii ki de. Thiam da gitti. Önceki canlı yayınımı izleyenler yoksa zaten de ben de yakında e, açıklama kısmına yükleyeceğim. Belki yarın canlı yayın yapamıyorum, bilmiyorum. İşim var yani. Hadi bakalım sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bir sonraki şampiyonuz.